Doğrusu İslam geldiğinde kadın ve erkeğin eşit hakları var diye biliyorduk. Ama ne yazık ki bizim ülkemizin pek çok yerinde bunun uygulandığını söylemek mümkün değil.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. E, ikinci videomuzla karşınızdayız. E, bu sefer e, bir tane belgesel var. İslam ve kadın üzerine yapılmış. E, bu belgeselle e, sizlerin karşısına gelmek istedim. E, buradaki bazı şeyleri tartışmak istedim. E, sorgulamak istedim. Çünkü e, yanlış şeyler var. Bunları sizlere de göstermek istedim. O yüzden e, buradan e, hareketle e, tek tek biz de gideceğiz. Burada söylenenlere göre e, Kur'an'dan ayetlere, İslam dininin kaynaklarına bakacağız, araştıracağız. E, bakalım gerçekten böyle miymiş, söylenen gibi miymiş? Bunları inceleyeceğiz. Evet, başlayalım.
Her ne kadar Kur'an'da erkeğe ilk yaratılmış insan olduğu iddia edilerek bir öncelik verilmemiş olsa da, Müslüman tefsirciler Kitab-ı Mukaddes'teki hikayelere dayanarak kadının ikinci sırada yaratıldığı şeklinde bir algı yaratma imkanı bulmuşlardır.
Despite of the fact that the Quran does not actually give priority to the male as being the first created being, uh, on the basis of the biblical story, the Muslim exegetes were able to create a, a sense of the woman being a secondary.
Evet, e, Profesör Doktor Asma Afsaruddin'in açıklamasına göre e, Kur'an'da kadının ikinci olarak yaratıldığına dair bir ifadenin olmadığıdır arkadaşlar. Hemen bakalım, e, Kur'an ayetleri bunu doğruluyor mu? Nisa suresi birinci ayetine baktığımızda e, diyor ki: Ey insanlar! Sizi bir tek nefisten yaratan ve ondan da eşini yaratan, ikisinden birçok erkek ve kadın üretip yayan Rabbinize itaatsizlikten sakının. Devamını okumuyorum. Burada inceleyeceğimiz cümle sizi tek bir nefisten yaratan ve ondan da eşini yaratan ifadesidir arkadaşlar.
Kur'an, kadının da erkeğin de aynı türden yaratıldığına dikkat çeker. Bununla birlikte kadının erkekten yaratıldığı gibi bir anlatım yoktur.
Evet, bakalım gerçekten yok muymuş arkadaşlar? Araf suresi yüz seksen dokuzuncu ayeti sizlerle paylaşacağız. Sizi bir tek nefisten yaratan, onunla sükunet bulsun diye eşini de ondan yaratan Allah'tır. O eşini kucaklayıp sarılınca, ona yaklaşınca eşi hafif bir yük yüklendi. Bir müddet böyle geçti. Derken yükü ağırlaştı. O vakit ikisi birden Rableri olan Allah'a şöyle dua ettiler. Eğer bize salih bir evlat verirsen biz muhakkak şükredenlerden olacağız. Evet, eşini de ondan yarattı e, ifadesinden siz ne anlıyorsunuz arkadaşlar? Yani bunu göz göre göre neden inkar edip insanları kandırıyorsunuz? Peki Kur'an ayetlerinden bir tanesini bile inkar edenler dinden çıkmış sayılmıyorlar mı? Evet arkadaşlar, kandırılıyoruz. Bizi göz göre göre kandırıyorlar. Lütfen ayetleri açın, sizler de okuyun, sizler de araştırın.
Yaratılış itibariyle cinsiyet noktasında erkeğin kadına, kadının da erkeğe herhangi bir üstünlüğü yok. Üstünlük takvadadır.
Bakalım üstünlüğü var mıymış yok muymuş? Bakın biz ayetleri açıyoruz, okuyoruz yani. Kur'an apaçık değil mi sonuçta? Biz de ayetleri apaçık açıp okuyoruz. Nisa otuz dört. Erkekler kadınların koruyup kollayıcısıdırlar. Çünkü Allah insanların kimini kiminden üstün kılmıştır. Bir de erkekler kendi mallarından harcamakta ve ailenin geçimini sağlamaktadırlar. İyi kadınlar itaatkardırlar. Allah'ın kendilerini koruması sayesinde onlar da gaybı korurlar. Evlilik yükümlülüklerini reddederek baş kaldırdıklarını gördüğünüz kadınlara öğüt verin. Onları yataklarında yalnız bırakın. Bunlar fayda vermez de mecbur kalırsanız onları dövün. Eğer itaat ederlerse artık onların aleyhine başka bir yol aramayın. Şüphesiz Allah çok yücedir, çok büyüktür. Evet arkadaşlar, üstün kılınmış mı, kılınmamış mı? Burada siz karar verebilirsiniz. Erkeklerin kadınlara üstün kılındığı bu ayetle apaçık ortadadır. Bakın bu kitapta sadece e, erkekler kadınlara üstün kılınmamış. Bunların yanı sıra birçok kişinin birçok kişiye üstün kılındığı ayetler de var. Onlara da bir bakalım. Yine Ali İmran otuz dört, şüphesiz Allah Adem'i, Nuh'u, İbrahim ailesini ve İmran ailesini birbirinden gelmiş birer nesil olarak seçip alemlere üstün kıldı. Evet, Yine Bakara iki yüz elli üç, işte peygamberler biz onların bir kısmını bir kısmına üstün kıldık. Vardır bakın, daha çokça örnek verebiliriz. Ali İmran suresi kırk ikinci ayet. Hani melekler, ey Meryem, Allah seni seçti, seni tertemiz yaptı ve seni dünya kadınlarına üstün kıldı. Evet, görüldüğü üzere birçok üstünlük söz konusu Kur'an ayetlerinde arkadaşlar. Açıp bakıp e, okuduğunuzda siz de göreceksiniz. E, bu çeviriler Diyanet'ten ve Elmalı'dan, Elmalılı Hamdi Yazır'dan, genelde ben oradan e, çeviri yapıyorum, çevirisine bakıyorum. Siz de açıp baktığınızda bunları göreceksiniz. Evet, devam edelim. Bakalım başka e, hangi yalanlarla bizi kandırmaya çalışıyorlar bu profesörler, ilahiyatçılar. Bakalım, inceleyelim.
İsrailiyat, e, Kitab-ı Mukaddes rivayetlerinin hadisleşerek İslam literatürüne girmesidir. İsrailiyattan kurtulmak mümkün olmamış. Yani bunun zararları da görülmüş ama bolca girmiş ve özellikle de Yahudi kültüründeki kadın algısının İslam kültürüne transferinde İsrailiyatın çok önemli etkisi olmuştur.
Evet arkadaşlar, e, İsrailiyat dedikleri şey hadisler. E, bu e, kişiler hadisleri reddediyorlar. E, bunlardan sebep diyorlar, e, böyle algı yaratılıyor diyorlar. Yani postmodern Müslümanlar diyebiliriz bunlara. E, peki e, hadisleri reddettik. Elimizde sadece Kur'an ayetleri var. Siz Müslümanlar neye göre namaz kılacaksınız? Namazı kaç rekat kılacaksınız? Orucu nasıl tutacaksınız? Yani birçok e, Müslümanların yaptıkları ibadetler hadislere göre, e, hadisler baz alınarak yapılır. Kur'an'da yazıyor mu sabah namazının kaç rekat olduğu, akşam namazının kaç rekat olduğu? Hayır. Kimden öğrendiler bunları? Hadislerden. Yani bunları bazıları inkar ediyor, sadece Kur'an'ı baz alıyorlar ya da şöyle yapıyorlar. Sadece işlerine geldikleri zaman hadislerden yola çıkıyorlar. İşlerine gelmediklerinde hadisleri tamamen e, devre dışı bırakıyorlar, Kur'an ayetlerinden gidiyorlar. Bu da bir e, bu da bir sahtekarlıktır, palyaçoluktur. Bu gerçek Müslümanlık değildir.
Ve işin üzücü yanı, Müslüman kadınların büyük çoğunluğunun karşılaştıkları ayrımcılığın İslam'da gerçekten yer aldığını düşünmeleri.
Evet, çünkü e, böyle bir ayrımcılık İslam'da yer almıyor, değil mi? Bakalım şeriatla yönetilen ülkelere, bakalım gerçekten kadınla erkek eşit mi? Kadın ve erkek hakları eşit mi? Arkadaşlar bunu söyleyebilmek için, yani İslam'da kadın ve erkek eşittir diyebilmek için kör cahil olmak gerekiyor. Yani kimi kandırmaya çalışıyorsunuz? Neden insanları kandırıyorsunuz ya? Neden yapıyorsunuz bunu? Yani araştırmayacağız mı sanıyorsunuz? Bakıyoruz, şeriatla yönetilen ülkelere bakıyoruz. Kur'an esasına göre yönetilen ülkelere bakıyoruz. Bugün bizim ülkemize şeriat gelse aynı şekilde yönetileceğiz. Hangi kadın hakkından bahsediyorsunuz? Hangi hoşgörüden bahsediyorsunuz?
Bazı şehirlerde ve köylerde kızları ve eşleri erkeklere itaat etmek zorundalar.
بعضی از یعنی در بعضی از کشورها هست، مثلا در قریات هم هست، بسیاری از خانم ها و، و دخترایی که در اونجا وجود دارن از پدرشان اطاعت می‌کنه، از بزرگا.
Eğer babalarına ve kocalarına karşı çıkarlarsa çeşitli cezalara çarptırılma ihtimalleri her zaman mevcut.
اگر به گفت از آنها نکنه، اگر از آنها اطاعت نکنه، به او بعضی ظلمات هست که متقابل برشان، بعضی جزا هست که برشان میده.
Bizdeki durum bu.
Evet, yine Kur'an ayetlerinden yola çıkarak bakalım. Bakara iki yüz yirmi sekiz. Boşanmış kadınlar kendi kendilerine üç ay hali, hayız veya temizlik müddeti beklerler. Eğer Allah'a ve ahiret gününe inanıyorlarsa Allah'ın kendi rahimlerinde yarattığını gizlemeleri onlara helal olmaz. Kocaları bu süre içerisinde barışmak isterlerse onları geri almaya daha çok hak sahibidirler. Kadınların yükümlülükleri kadar meşru hakları vardır. Yalnız erkeklerin kadınlar üzerinde bir derece farkı vardır. Allah mutlak güç sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir. Görüyorsunuz, yani görüyorsunuz, bakın Kur'an ayetleri bunlar. Yani burada zaten, e, Kur'an ayetinde açıkça bildiriyor. Erkekler diyor kadınlar üzerinde bir derece farkı vardır diyor, yani bunu kabul edeceksiniz. Vardır. Ve diyor kocaları bu süre içerisinde diyor barışmak isterlerse onları geri almaya daha çok hak sahibidirler diyor. Yani burada kadın önemli değil. Kadının isteyip istemediği önemli değil. Kadın kocasıyla barışmak istiyormuş, istemiyormuş, kadının hakları varmış. Bunlar önemli değil arkadaşlar. Burada muhatap olunan erkeğin kendisidir. Evet, bir başka, e, ayete bakacağız ki kendisi akıllara durgunluk veren bir ayet. Bakalım, okuyalım neymiş? Bakara iki yüz seksen iki arkadaşlar. Ey iman edenler, belli bir süre için birbirinize borçlandığınız zaman bunu yazın. Aranızda bir yazıcı adaletle yazsın. Yazıcı Allah'ın kendisine öğrettiği şekilde yazmaktan kaçınmasın.
Her şeyi olduğu gibi dosdoğru yazsın. Üzerinde hak olan borçlu da yazdırsın ve Rabbi olan Allah'tan korkup sakınsın da borçtan hiçbir şeyi eksik etmesin. Eğer borçlu aklı ermeyen veya zayıf bir kimse ise ya da yazdıramıyorsa velisi adaletle yazdırsın. Bu işleme şahitliklerine güvendiğiniz iki erkeği, eğer iki erkek olmazsa bir erkek ve iki kadını şahit tutun. Bu onlardan biri unutacak olursa diğerinin ona hatırlatması içindir. Şahitler çağrıldıkları zaman gelmekten kaçınmasınlar. Az olsun çok olsun borcu süresine kadar yazmaktan usanmayın diye devam ediyor ayet arkadaşlar. Burada baktığınızda bu ayetten ne anlıyorsunuz? Yani en azından bu ayete ben baktığımda şunu görüyorum. Diyor ki iki kadın ancak bir adam eder diyor. İki kadının aklı bir adamın aklına denktir diyor. Kadını bu derece küçümsüyor. Hani nerede eşitlik? Ve hadis de var arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Evet, e, hadisi okuyorum arkadaşlar. Sahih hadistir, kaynaklarını da vereceğim. Ey kadınlar, sadaka veriniz, istiğfarı çok yapınız. Çünkü bana cehennemlikler gösterildi. Çoğu sizler idiniz. Bunun üzerine o kadınlar, ya Resulallah, bizler ne yaptık da cehennemliklerin çoğu bizden olmuş diye sordular. Resulullah şöyle cevap verdi. Çünkü sizler ötekine berikine çokça lanet eder, kocalarınıza karşı nankörlükte bulunursunuz. Ne gariptir ki kendine hakim, akıllı ve dinine bağlı bir kimsenin aklını sizin kadar eksik dinli hiçbir kimsenin çelebildiğini görmedim. Kadınlar tekrar sordular. Aklımızın ve dinimizin noksanlığı nedir ya Resulallah? Resulullah, kadının şahitliği erkeğin şahitliğinin yarısı değil midir diye sordu. Kadınlar evet cevabını verdiler. Resul-i Ekrem Efendimiz izah etti. İşte bu aklın eksikliğindendir ve kadınlara yönelip tekrar sordu. Hayız gördüğü zaman günlerce bekler, namaz kılmaz. Ramazan'da bir müddet oruç tutmaz değil mi? Kadınlar evet dediler. İşte bu da kadınların dininin eksikliğidir. Bakın arkadaşlar hepsi e, bir sürü sahih hadiste geçiyor. E, Buhari, e, İman yirmi bir, Nikah, Müslim, bunlara bakabilirsiniz. Kaynak, kaynakları bu şekilde sahihtir. Sahih kabul edilirler. Bu şekilde sizler de bakabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, hadisler ve e, ayetler bu şekilde görüyorsunuz. E, cehennemin e, çoğunluğunun kadınlardan oluştuğunu e, söylemektedir hadisler bize. Peki neden? Olabilir mi? Doğru olabilir mi? Savaşa giden erkek, zina yapan erkek, tecavüz eden erkek, kumar oynayan erkek, e, yine bir sürü suçu işleyen erkek. Kadın zaten İslam'a göre e, evde oturmak zorunda arkadaşlar. Yani kadın evde oturup zaten çocuk bakıyor, ev işleriyle meşgul oluyor. Bir kadın neden cehennemin çoğunluğunu oluştursun? Her haltı işleyen erkeklerken bir kadın neden cehennemin çoğunluğunu oluştursun arkadaşlar? Neden? Bunu sorgulayın. Videonun ilk bölümünü burada sonlandıracağım arkadaşlar. İki bölümden oluşacak. E, çünkü çok uzun tutmak istemiyorum e, ki sizi sıkmasın. O yüzden iki bölümlük bir video yapacağım. İkinci bölümünü de en kısa zamanda yükleyeceğim. Mutlaka izleyin. Mutlaka takip edin. E, abone olun falan demeyeceğim. Yani benim için önemli olan abonelikten çok e, izlenmesi, bunları insanların öğrenmesi, araştırması, sorgulaması benim için en önemlisi bu. İnsanların daha fazla kandırılmasını istemediğim için, insanların salak yerine konmasını istemediğim için arkadaşlar bunları yapma, bu videoları yapma e, gereği duydum. Lütfen sizler de verilen kaynaklara gidip bakabilirsiniz. Dediğim gibi hemen inkara koşup hemen hakarete gitmeyin, hemen saldırıya geçmeyin. Bunlar kaynaklı şeyler, kitaplarda yazan şeyler. E, uydurmuyoruz hiçbir şekilde. Yine Kur'an'daki ayetlerden yola çıkarak konuşuyoruz. Yoksa e, sanki bunları uyduruyormuşuz gibi e, hemen bir karşı saldırıya geçip işte Yahudi ajanı, işte siz kimin adamısınız gibi garip laflar edenler oluyor arkadaşlar. İnanın Yahudi olsam ya da Hristiyan olsam e, Müslümanların e, dinini bırakmalarını asla istemem. Ki e, çünkü bu dünyada Müslümanlar kadar kolay kandırılan, uyutulabilen ve uyuşturulabilen başka bir millet, toplum yoktur. Bu yabancı e, devletlerin, e, yabancı dinlere mensup devletlerin daha çok işine gelir. İnsanlar e, istemezler. Bu dini bırakmanızı neden istesinler? Bu dini bıraktığınızda çünkü e, aydınlanmaya başlayacaksınız, düşünmeye, sorgulamaya başlayacaksınız. Bilime yöneleceksiniz. E, her şeyin öteki dünyadan ibaret olmadığını anladıktan sonra bu dünya için çabalamaya başlayacaksınız. E, bu da dolayısıyla sizi bir millet ve toplum olarak ileriye götürecektir. Bu da e, doğal olarak diğer devletlerin, milletlerin e, işine gelmeyecektir.
Evet, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.